Ağ Yönetimi ve Bilgi Güvenliği Ünite 5 Özet. Simetrik şifreleme yöntemi ile anahtar dağıtımını ifade etmek. Bir bilgisayar sisteminde kullanıcı sayısının artmasıyla birlikte, kullanıcılar arasında güvenli bir iletişim kurmak için gerekli gizli anahtarların yönetimi içinden çıkılmaz bir hal alır. Günümüz şartlarında, kullanıcıların çok farklı coğrafi konumlarda bulunmalarından dolayı gizli anahtarların fiziksel yollar aracılığıyla ulaştırılması imkansız hale gelmiştir. Merkezi olan ve olmayan anahtar dağıtımı ile kullanıcılara gizli anahtar ulaştırma yöntemleri mevcuttur. Her iki yöntemde de kullanıcılar, sahip oldukları ana anahtarlar sayesinde gizli oturum anahtarlarını simetrik şifreleme algoritmaları kullanarak gizli bir şekilde karşı tarafa iletebilmektedirler. Açık anahtar şifreleme yöntemi ile anahtar dağıtımını açıklamak. Açık anahtar şifreleme yöntemleri ile kullanıcılar arasında oturum anahtarının paylaştırılması mümkündür. Kullanıcı, ilk olarak gizli bir iletişim oluşturmak için gerekli oturum anahtarını üretir. Sonra iletişime geçmek istediği kullanıcının açık anahtarını kullanarak oturum anahtarını şifreler ve karşı tarafa iletir. Mesajı alan kullanıcı, kendi gizli anahtarını kullanarak mesajı çözer ve oturum anahtarını elde eder. Bundan sonra, kullanıcılar arasındaki iletişim, oturum anahtarı kullanarak simetrik şifreleme algoritmaları ile devam eder. Sertifikaları tanımlamak ve sertifika kullanımını açıklamak. Kötü niyetli kişilerin aradaki adam ve yeniden gönderme saldırılarına karşı dijital sertifikalar kullanılır. Sertifika, bir açık anahtarı, bir kişi, uygulama veya servis ile ilişkilendirmek için kullanılan bir dijital dokümandır. Sertifikalar, ülkelerin sorumlu kamu ve güvenilir özel kurumları tarafından yönetilir. Kerberos, parola tabanlı bir ağ kimlik doğrulama sistemidir. Kullanıcıların elde ettikleri biletleri kullanarak her seferinde parola girmeleri gereksinimini ortadan kaldırmıştır. Parola yerine sertifika kullanarak da doğrulama yapılabilir. En yaygın olarak 4. ve 5. sürümleri kullanılmaktadır. Tek kullanımlık parola ve biyometrik kimlik doğrulama yöntemlerini tanımlamak. Kullanıcının ağ üzerinden bir servisten faydalanmak istemesi durumunda, kendisini sisteme tanıtması gerekmektedir. Kullanıcı, kimlik doğrulama sistemi tarafından doğrulandıktan sonra, ona belirlenmiş haklar ölçüsünde kullanım izni verilmelidir. Uzun yıllardır yaygın olarak kullanıcı adı ve parola yöntemi kullanılmaktadır. Bu yöntemde, sisteme giriş yaparken kullanıcı adı ve geçerli parola girilmesi gerekmektedir.
Kullanıcılar, parolalarını unutmamak için bir kağıda yazmak, parolalarında kendi adlarını veya doğum tarihlerini kullanmak gibi yöntemlerle kötü niyetli kişilerin işlerini kolaylaştırırlar. Kullanıcıların bu kullanım hatalarını ortadan kaldırmak için tek kullanımlık parola ve biyometrik yöntemlerle kimlik doğrulama yöntemleri geliştirilmiştir. Kullanıcının sahip olduğu bir donanım veya yazılım aracı ile elde ettiği tek kullanımlık parolayı belirlenen zaman aralığında sisteme girerek kimlik doğrulaması gerçekleştirilebilmektedir. Bu yöntemde, kullanıcının bilgisayarı ile sunucunun bilgisayarı senkronize olmalıdır. Sunucuya gelen tek kullanımlık parolanın aynısı, sunucu tarafından da üretilmelidir. Biyometrik yöntemler, kullanıcıların fizyolojik ve davranışsal özelliklerini kullanarak doğrulama yapar. Biyometrik özelliklerin her insan için farklı olmasından dolayı, kullanıcıları birbirinden ayırt etmek mümkündür.